Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomda basit e, ve hızlı bir şekilde buğday çimlendirmeyi göstereceğim size. Detaylı anlatacağım. İyi dinleyin arkadaşlar. İyi izleyin. Ee, ona göre siz de kendi kuşlarınıza göre uygulayarsınız. Ee, benim üretimhanem kalabalık olduğu için ben biraz fazla kullanacağım. Bir tane şöyle bardak olur ya da fark etmez neyle. Şöyle şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Önce iki. Ben fazla çimlendiriyorum. Ee, çünkü bazı arkadaşlarım da istiyor. Onlara da vermiş oluyorum. Şöyle iki buçuk yeter. İki buçuk, üç yapalım şunu. Sizin ne kadar kuşunuz var bilmiyorum. Ona göre siz de kendi kuşlarınıza göre arkadaşlar e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok varsa, üretimhaneniz varsa bu kadar yapın. Yoksa da bir bardak da yapabilirsiniz. Yarım bardak da yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. E, önce şöyle bir kap, fark etmez. Şöyle bir kaba e, buğdayımızı koyuyoruz. Sonra buğdayımızı soğuk suda yıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hepsi su alması lazım. Şöyle yapmanız gerekiyor. Bu işlemi yap-, yapıyorsunuz arkadaşlar ve üç dört sefer sudan çıkarttık. Bakın yukarıda pislikler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Onlar gidene kadar onlar gidene kadar bu işlemi yapıyoruz. Şöyle. Su berrak olana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Su berrak olacak. Ee, bir de buğdayımız işlem görmemiş olacak. Buna dikkat edin. Yemcilerden alın özellikle işlemsiz buğday diye. Görüyorsunuz bakın. Boş buğdaylar, pislik olanlar hepsi bu şekilde akıp gider. Bu işlemi yapıyoruz. Dikkatli izleyin. Detaylı yapalım. Hatasız, kusursuz buğdayımız nasıl çimleniyor siz de görebilirsiniz arkadaşlar. En az dört beş kere bu işlemi yaptıktan sonra Bu işlemi dört beş, dört beş kez yapıyoruz. Ve suyumuz berraklaştı. Şimdi ise bu son yapışımız olsun. Bu son yapışımız. Evet, suyumuz berrak hale geldi. Şimdi buğdayımızı bu şekilde yıkadık. Değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle şu vaziyette suyumuzu kapatalım. Bakın. Buğdayımızın az bir şey üstüne gelecek şekilde suyumuzu koyuyoruz. Ve arkadaşlar, e, bunu bu şekilde buraya ya da mutfağınıza koyun ya da atıyorum başka bir yere koyun. Nereye koyarsanız koyun. Bu şekilde yirmi dört saat beklemek zorunda arkadaşlar. Unutmayın, yirmi dört saat bekletiyoruz ve yirmi dört saat sonra tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat sonra buğdayımız görüyorsunuz ıslak halen de ve şişmiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen soğuk suyumuzu açıyoruz. Bir daha yıkıyoruz güzelce ne. Suyumuzu döküyoruz. Suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Simsiyah. Evet. yirmi dört saat sonra iki sefer, en fazla üç sefer yapın. Şu şekilde. Bu sonuncusu olsun arkadaşlar. Bunu dökelim. Bir daha da dolduralım. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar bunu güzelce süzekle süzüyorsunuz. Tamam, suyumuzu döktükten sonra şöyle bunu suyumuzu döküyoruz. Bunu siz süzekle süzün. Şöyle çalkalayın. on iki saat boyunca böyle kalacak arkadaşlar. Yani, e, hiç bir şekilde su doldurmuyorsunuz. Şimdi suyumuzu süzdüğümüz gibi bunu şöyle atabiliriz bir kenara. on iki saat sonra tekrardan size göstereceğim. Yani nasıl göstereceğim? Aynı şekilde yapıyoruz. Gene bir yıkayıp bir durulayıp ondan sonra süzüp koyuyoruz arkadaşlar. Ee, on iki saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, on iki saat sonra tekrardan, e, buradayım. E, şöyle size göstereyim. Bakın buğdaylarımız nasıl patlamış. Yavaş yavaş patlamaya başlamış. Şöyle uçlarından görebiliyorsunuz değil mi? Evet, on iki saat sonra tekrardan suyumuzu açıyoruz. Bir kere çalkalıyoruz. Şöyle suyumuzu dolduruyoruz arkadaşlar.
Yani bu sabah saatleri şu anda benim. Suyumuzu doldurduk değil mi arkadaşlar? Tekrardan süzüyoruz. Bunu bir süzgeç yardımıyla süzerseniz daha iyi olur. Benim bir elimde kamera, bir elimde bu olduğu için süzemiyorum. Bu şekilde tekrardan, e, süzgeç yardımıyla süzdükten sonra tekrardan bunu bir kenara, bir köşeye koyuyoruz. Ve on iki saat sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on iki saat sonra tekrardan sizlerleyim. Bakın, e, buğdayımızı görüyorsunuz. Çimlenmiş. Çimlenmiş arkadaşlar. Şu anda bu hazır. E, ama son kez bunu, e, bir durulayacağız. Duruladıktan sonra yarın, e, yenmeye hazır. Zaten, e, videomuzun sonuna doğru göreceksiniz. Buğdayımız hazırlanmış zaten. Hemen bunu da önce suyumuzu açalım. Şöyle biraz fazla. Son kez duruluyoruz. Gördüğünüz gibi iki günde, e, buğdayımız çimleniyor arkadaşlar. Yapamayanlar, yani yapamıyorsa da bu artık yani en basit yöntem. Böyle söyleyeyim size. Şu an en basit yöntemi size gösterdim. Yani çimlenmeyecek buğday kesinlikle olmaz. E, fakat buğdayınızı dediğim gibi işlenmemiş alacaksınız arkadaşlar. İşlenmemiş buğday olacak. Evet, buğdayımız hazır. İstesek şimdi de verebiliriz. Ama fakat biz son yarını da beklesin, on iki saatte beklesin. Tamamen çimlensinler arkadaşlar. Öyle daha iyi olacak. Görüyorsunuz. Bakın nasıl çimlenmişler. Evet, e, şimdi ben bunu süzeceğim. Tekrardan, e, koyacağım. Bir on saat sonra, on iki saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman tamamen hazır olacak. E, size an be an nasıl yediklerini ve nasıl kullandığımı da paylaşacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, e, tekrardan geldik. Buğdayımız hazır, çimlendi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben bu buğdayımızı genelde mamada kullanıyorum. Şöyle bir atom mama yaptım gene arkadaşlar. Atom mamamızda kullanacağım. Ee, hemen şurada sizlerle beraber şöyle bir, Buğdayımız hazır oldu arkadaşlar. Çimlendirmemiz bu şekilde basit, hızlı bir şekilde çimlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kuşlarımıza servis edebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir çimlenmişler. Gördüğünüz gibi gösteriyorum. Canlarımıza bol bol verelim. Bakın. Görüyor musunuz? Balya balya. Fazla çimlendirirseniz arkadaşlar, e, saklama kabı gibi poşetler var ya arkadaşlar. Poşetlere koyup buzluğa atabilirsiniz. Oradan da istediğiniz zaman çıkarıp çıkarıp e, kuşlarınıza servis edebilirsiniz. Şöyle bol bol canlarımıza koyduk. Evet, şimdi içeri geçelim. Hızlı bir şekilde mamamızı tamamlayalım ve kuşlarımıza servis edelim. Evet arkadaşlar, e, içeriye geçtik. Mamamızı hazırladım. Şöyle göstereyim. PowerMax'ın bakım setinden koyduk. Ve PowerMax klasik mama. Muhteşem bir koku var. Yani canlarımız çok sevecek. Onu da buradan söyleyeyim. Mamamız hazır arkadaşlar. Şimdi buğday çimlendirme ile beraber e, can dostlarımıza servisimizi yapalım. Ben şimdi bunları kaba koyup servisimizi yapıp tekrardan geliyorum. Evet, canlarımıza servisimizi yaptık. Şöyle baştan göstereyim bakın. Hepsi yiyor arkadaşlar. Yemeyen yoktur zaten. Ee, buğdayımızı. Bakın. Kısa kısa. Evet, gördüğünüz gibi buğdayımızı kuşlarımıza servis ettik mama ile beraber. İsteyen arkadaşlar e, buğdayını sade de verebilirsiniz. E, mamayla da verebilirsiniz. Üretimhanesi olan arkadaşlar e, mamayla vermelerini tavsiye ediyorum. Evinde iki tane üç tane olanlara sade de verebilir. Mamayla da verebilir arkadaşlar. Hiç problem değil. E, kuşlarınızı kendiniz biliyorsunuz. Huyunu suyunu nasıl neyi sevdiğini ona göre kendiniz verirsiniz arkadaşlar. E, bu videomuzda bu kadar olsun. Buğday çimlendirmemiz. Hep soruyorsunuz zaten. Abi yapamıyoruz yapamıyoruz diye. En basit yöntem arkadaşlar.
En basit yöntemi size gösterdim. Ee, basit bir şekilde buğdayınızı çimlendirip can dostlarınıza servis edebilirsiniz. Ve çok severler, çok yerler arkadaşlar. Yani buğdayı şöyle ayırabilirler içinden. O derece. Evet, e, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açalım. E, her video yüklediğimde size bildirim gelsin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.